Herkese merhaba, yeni bir videodan. Uzun zamandan sonra yine bir araya geldik ve bu sefer iki Edirneli olarak Edirne tava ciğeri yapmak istiyoruz sizlere. Edirne tava ciğerini ben çok fazla bilmiyorum. Eşim çok fazla yapıyor ama ben çok fazla onun yanında bulunmadım o ciğer yaparken. O yüzden Petek yapacak. Petek iyi biliyor bu işi. İnşallah güzel bir şey çıkarırız ortaya.
<laughs> Aslında ben de şöyle, yani çok yeni yapmaya başladık. Daha doğrusu pandemi zamanında dışarıda yediğimiz yemekleri evde yapmaya başlamıştık. O yüzden ben de son bir yıl içerisinde 3-4 kez yaptım ama artık oturttuk diyebilirim. O yüzden bugün Çiçek'le birlikte Edirne tava ciğeri yapacağız. Şimdi en önemli şey tabii ki kasaptan dana ciğer almak ya da kuzudan da aslında yapılabiliyor ama biz hep dana ciğer olarak yaptık. İki kişinin yiyebileceği ciğer miktarı 400-450 gram arasında değişiyor. Tabii ki herkes kendi yiyebileceği miktara göre ayarlayabilir. Biz genelde 400-450 gram iki kişi olarak yapıyoruz. Ama bugün 4 kişi olduğumuz için o yüzden 850 gram dana ciğer aldık. Ciğeri de kasapta kendimiz dilimletiyoruz. Edirne tava ciğeri yapacağız diyoruz. Bilen bir usta zaten bunun kalınlığını iyi bir şekilde ayarlıyor. Ama eğer ki siz bütün olarak alıp evde dilimlemek isterseniz o tam yaprak şeklinde kesebileceğiniz gibi ciğeri almış oluyorsunuz. Ama tabii ki evde kesmek gerçekten zor oluyor. O yüzden biz her zaman alışveriş yaptığımız kasapta kestirmeyi tercih ediyoruz. Başlayalım. Çiçek sen de hem öğrenmiş olursun.
Başlayalım.
İşte ciğeri hazırladık diyelim. Hazır dilimli bir şekilde geldi. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Unumuz hazır olmuş oluyor. Un da içine tuz koyuyoruz. Çünkü ciğeri una bulayıp o şekilde kızgın yağ atacağız. Zaten çok kolay aslında, gördüğünüz malzemelerle sadece yapılıyor. Bir yandan biz yağı da açalım. Çünkü yağın çok fazla kızmış olması gerekiyor.
Evet, yağ kızsın. Sen onu açarken ben de sumaklı soğanı yapmaya başlayayım.
Şimdi yağımızın altını açtık. Dediğim gibi çok fazla ısınması gerekiyor yağın. Çünkü ciğerler bir dakika bile durmayacak yağın içerisinde. Yani çok kısa bir süre kızarma süresi. O yüzden yağın çok kızgın olması gerekiyor. Bir de ciğeri tabii ki tek başına yemeyeceğiz. Onun yanına belli aslında yapılan mezeler ve bir takım işte yiyecekler de var. Biz ciğeri genellikle meyhane pilavı ile birlikte yiyoruz. Meyhane pilavı çok fazla yakışıyor ama bugün meyhane pilavımız yok çünkü dünden kalma pirinç pilavımız vardı. Onu bitirelim dedik. O yüzden onu bugün yapmayacağız yanında. Ama gerçekten meyhane pilavıyla çok yakışıyor. Bir de ciğerin yanına olmazsa olmaz bir şeyimiz kuru biberi kızartılmış hali. O bizim kuru biberimiz evde bitmiş ve bunu biz yeni fark ettik. O yüzden kuru biber <laughs> alamadık. Çok az biberimiz var, birkaç tane. Bunları ciğerleri kızarttıktan sonra yağ atıp son olarak kızartmış olacağız. Bir de ciğerin yanına yakışan diğer şeylerden biri de soğanı söğüş şeklinde dilimleyip, şimdi Çiçeğin aslında <laughs> yaptığı ve üzerine sumak koyarak öyle bir şey hazırlıyoruz. O da çok fazla yakışıyor ciğerin yanına.
<laughs>
Şöyle şöyle şöyle.
Yani şöyle bir kere de böyle keselim, biraz küçülsün.
<laughs> Ay, çok küçük olmasın, büyük olması lazım.
Tamam o zaman.
Gerçekten büyük olmasın.
<laughs> Yok, sen konuşurken ben böyle bir şey yapıyormuş gibi oldum.
Bir de unutmadan şunu da ekleyeyim. Yağ hem kızgın olacak hem de yeni yağ olmasına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yağ zaten unlanmış ciğerden dolayı ciğerler kızarırken de çok fazla batacak. O yüzden yeni yağ olması gerçekten önemli oluyor. Bir yandan da size ciğerlerin kasaptan dilimleterek aldığımız halini göstereyim isterseniz. Şu şekilde, şu incelikte oluyor. Yani yaklaşık 2-3 milim inceliğinde muhtemelen. Şu şekilde dilimlenmiş oluyorlar. Şimdi una bulamaya başlayalım çünkü çok fazla ciğerimiz var. <laughs> Figüran gibisin çünkü.
Evet evet, aynen.
<laughs> Çok komiksin. Çiçek, siz Sakarya'da hiç farklı bir yerde, yani Edirne dışında bir yerde tava ciğeri yediniz mi? Yani evet.
Var tabii, Sakarya'da da Edirne ciğeri yapan yerler var ama şu an Edirne'deki gibi bir lezzetle karşılaşmadık doğrusu.
Evet, aynen. Biz de hiçbir şekilde ben 7 yıldır Ankara'da yaşıyorum ve hiç burada daha tava ciğeri yemedim.
Evet.
Hep Edirne'ye gittiğimde yiyorum yani. Edirne'de zaten bambaşka. Yani yapan özellikle birkaç yer var. Hani oraları sadece tercih ediyoruz.
Bu arada Doğa uykudan yeni uyandı. O yüzden şu an bizimle birazcık vakit geçireceğiz onunla. Benim sumaklı soğan yarım kaldı şu an. Biraz sonra devam ederiz. Onu babasına verip. Sumak nasıl? Sana göre iyi mi?
İyi iyi.
Tamam.
Evet.
Bu şekilde koyuyorum o zaman.
Evet, koyabiliriz. Siz bu süreçte pandemiden kaynaklı ya da genel olarak beslenmenizde nasıl bir değişiklik oldu? Bir de doğada var ya sonuçta.
Bizim pandemiden dolayı aslında bir değişiklik olmadı yememizde. Çünkü şöyle, ben bu arada bir yıldır çalışmıyorum. Çocuk oldu. Ondan sonra işe daha geri dönemedim. Eşim çalışırken ben de aynı şekilde çalışırken yemek dışarıdan tabii hiç yemiyorduk. Yani evde yemek yapmaya çok dikkat ediyorduk. Biz çoğunlukla şu şekilde yapardık. 3-4 çeşit yemek yapardım. 2-3 gün o yemekleri yerdik. Çalışırken çünkü her gece yemek yapmak gerçekten kolay olmuyor. O yüzden bir gece yemeğe ayırıp işten gelip yemek yapardım 3-4 çeşit. Ve bunları da birkaç gün boyunca yerdik. O şekilde yapıyordum. Şimdi tabii evde olduğum için bir yıldır istediğim zaman yapıyorum. Bazen her gün yapabiliyorum arka arkaya. Bazen daha seyrek yapabiliyorum. Şu an bu şekilde. Yani pandemi aslında etkilemedi. Ben evde kaldığım için biraz farklılaştı. Ama hep evde zaten yapıp yiyorduk. Şimdi de durum değişmedi. Yine aynı şekilde. Sadece çocukla ilgili bir değişiklik oldu. Yani çocuktan dolayı bir değişiklik oldu.
Evet, şimdi sıvı yağımız belli bir sıcaklığa geldi. Artık ilk olarak hazırladığım ciğerleri yağ atabilirim.
Çok hızlı bir şekilde kızarıyor. Dediğim gibi yani bir dakika bile durmasına gerek kalmayacak. Hemen anlıyorsunuz zaten. Biz yine de test etmek için ilk attıklarımızı ortadan kesip bir deniyoruz. Tadıp ona göre o sürede devam ettiriyoruz. Kokusu gelmeye başladı değil mi?
Evet, mis gibi kokuyor şu an.
Evet, tava ciğeri sevip de özleyenler için aslında bu kadar kolay bir şekilde evde yapılabilmesi çok iyi oluyor. Bir anlığına bile olsa Edirne'deymişiz gibi hissedebiliyoruz.
O ara ciğerleri tavaya atmamız gerektiği için söylediğim şey yarım kaldı. Şöyle bir durum var. Aslında pandemiden dolayı bir değişiklik olmadı yeme düzenimizle alakalı. Bebekle ilgili bir değişiklik oldu. Evde bir yıldır ben olduğum için Doğa'yla beraber 3 öğün yiyoruz. Ve 3 öğün sofra kurup kaldırmak gerçekten kolay olmuyor. Çünkü evde de zaten sadece ev işleri yok ilgilendiğim. Hem doğayla ilgileniyorum hem ev işleri hem de bildiğiniz üzere doktora yapıyorum. O yüzden kolay olmuyor gerçekten. 3 öğün boyunca yemek yapıp yani sofra kurup onu kaldırmak. Zaten doğa her yeri kirlettiği için gerçekten zor oluyor. O yüzden bazen yemek yapasım <laughs> gelmiyor akşamları. Bu süreçte biraz dışarıdan söylediğimiz de oldu. Doğa ek gıdaya geçtiğinden beri yani yaklaşık 3-4 aydır biraz dışarıdan söylediğimiz oluyor. Bu da beni açıkçası rahatsız etmeye başladı. Artık eşime de söyledim. Bir daha ben söylesem de sen alma, eve bir şey getirme.
Tekrardan söyleyeyim, unun içine kesinlikle tuz koymak gerekiyor. Bu aşamada yani tuz eklenmiş oluyor. O yüzden onu unutmayın derim. Evet, şimdi şu aşamada tekrar göstereyim. Bir yandan bir kısmı kızarmaya devam ederken bir kısmı olmuş durumda. Tabii bunu ciğeri iki kişi yapmak bence mantıklı. Çünkü bir yandan una bulamaya devam ederken bir yandan da kızarması gerekiyor. Tek kişi için gerçekten zahmetli oluyor.
Petek, sizin pandemi döneminde yemeğiyle ilgili hayatınızda bir değişiklik oldu mu? Yani yemek yapma konusunda olsun, dışarıdan yeme konusunda olsun.
Bizim şöyle aslında, ben zaten hep evde yemek yapan biriydim yani. Tek başıma yaşıyorken de hep evde yapıyordum. Yemek sepeti hesabım bile yoktu benim yani. Hatta pandemi zamanında çok zorunlu durumlarda yemek sepeti hesabı almıştım. Onun dışında hiç kullanmıyordum. Ama pandemide ekstra bir şey, daha önce hiç yapmadığımız yemekleri de Anıl'la birlikte denedik. O güzel oldu aslında ve yapabiliyormuşuz sonuçta. Ciğer de onlardan biri olmuş oldu. Dışarıda yiyemeyeceğimiz şeyleri evde yapmayı denedik.
Ama bizde de şöyle bir durum var. Yani Çiçek'in bahsettiği şekilde olmuyor bizde. Yani sen dedin ya, biz hafta sonundan yani yemeklerimizi çalışıyorken.
Evet. Hafta sonundan değil aslında.
Evet.
Yani hafta içi bir günü de seçebiliyordum.
Yani hangi gün yapıyorsanız 3-4 çeşit yemek.
Evet. Aynen. Hangi gün yemek yapma havasındaysam o gün yapmayı seçiyordum.
Bizde şöyle bir düzen var. Yiyeceğimiz akşam yemeğini o akşam yapıyoruz. Ertesi günden bir şey tabii ki kalabilir, pilav ya da çorba, ama kesinlikle ana yemeğimiz o akşam yapılıyor. Ben pandemiden dolayı biraz daha erken çıkıyorum. Ben geldiğimde zaten yemek yapmaya başlamış oluyorum. Anıl da geldiğinde birlikte yapmaya devam ediyoruz. O şekilde yapıyoruz ve yemeği iki kişi birlikte zaten yapınca çok daha hızlı oluyor. Ben tek başıma yaşıyorken daha fazla uğraştırmış oluyordu beni. O yüzden şu anda iki kişi yapmak çok daha kısa sürdüğü için birlikte akşamları o an yiyeceğimiz şeyi hazırlamış oluyoruz. Bir de ben öğle yemeklerimi evden getiriyorum. Hiçbir şekilde iş yerinde dışarıdan yemek yemiyorum. Zaten iş arkadaşlarım da evden getiriyor. Bunu çok uzun zamandır yapıyoruz. Yani yaklaşık 3 yıldır sanırım ben yemeğimi evden getiriyorum ve bundan çok memnunum. Ama tabii ki evde daha fazla yemek hazırlamam gerekiyor bunun için. Akşam yemeği için yaptığımız yemeklerin hepsini getiremiyorum. Sonuçta et ve balık yaptığımızda onlar iş yerinde ertesi gün için çok iyi olmuyor. O yüzden genellikle sebze ya da bakliyat türü yemekleri öğle yemeği için hazırlıyorum. Mesela pazar gününden hazırlıyorum bazen. Bazen hafta ortası pazartesi salı yemeğimi yedikten sonra artık kalmadıysa çarşambadan hazırlıyorum bir kısmını. Bazen de akşam tabii ki yediğimiz yemekten de kalabiliyor. Onun yanına başka bir şey hemen hazırlayıp işte yoğurt ya da salata onu koyuyorum. O şekilde hazırlıyorum yemeklerimi. Sabah kahvaltısı da evde yapıyorum ben. Çok hızlı bir şekilde zaten. <laughs> Çok detaylı bir kahvaltı değil. Yumurta ve muz yiyorum. Yumurtayı haşlıyorum. O şekilde bir kahvaltı olmuş oluyor. O beni öğleye kadar bayağı bir tok tutuyor. Benim evden yemek götürmemin en büyük sebeplerinden biri bizim iş yerinde bir yemekhanemiz yok. Yemekhane olmadığı için de dışarıdan yemek söylememiz gerekiyor ve bu gerçekten can sıkıcı oluyor yani. Bir süre söylüyorsunuz ve sonrasında sıkılmaya başlıyorsunuz. Ve ben Ankara'da Kızılay'da benim iş yerim. Yani birçok yemek çeşidi seçeneğim var. Ona rağmen yine de sıkılmıştım ve sıkıldığımız bir zamanda artık evden getirmeye karar vermiştik diğer iş arkadaşlarımla da birlikte. O yüzden evden getiriyoruz ve gerçekten çok memnunuz bu durumda. Evet, son ciğerlerimizi de artık attık. Kızaranları göstereyim. Şu şekilde bir renge bürünüyorlar.
Evet, şimdi artık ciğerlerimizin tamamı kızarmış durumda. O yüzden son olarak biberleri kızartacağız. Ama dediğim gibi bizde çok az biber kalmıştı. Normalde aslında bir kişi şu boyuttaki biberi 3 tane falan yiyebilir. Yani biz acı sevdiğimiz için genellikle 3 tane yiyoruz. Şimdi biberleri kızartalım. Evet, son olarak kuru biberlerimizi de yağa atmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi yağ çok fazla kirlenmiş durumda undan dolayı. Bu yüzden bu yağ zaten bir daha kullanılacak bir yağ değil. Tek seferlik kullanabiliyoruz. Hatta tava ciğeri restoranlarında da çok sık bir şekilde yağı değiştirdiklerini söylüyor ustalar. Evet, gördüğünüz gibi çok aslında az malzemeyle ve kısa sürede Edirne tava ciğerini hazırladık. Ciğer, biberler, işte sumaklı soğanımız hazır. Yanına ayrıca biz dünden yine kalma mezelerimizi koyduk. Bu şekilde 4 kişi için 35-40 dakikada ciğeri hazırlamış olduk.
Aynı zamanda bu sofrayı hazırlamış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.